Sonra haftanın birincisini halkımız seçiyor. Sevgili izleyiciler, siz oylama yapıyorsunuz hafta boyunca internet üzerinden. Bundan vazgeçmeyin. Çünkü biliyorsunuz her cumartesi akşamı koruma programımız var. Birer kişiyi sizlerin oylarıyla evden elemiyoruz. Haftanın birincisi ilan edip bir tanesine 10.000 lira veriyoruz. Bunun haricinde perşembeleri de artık bir şey yapacağız. Haftanın kral ve kraliçesini seçeceğiz. Bunu nasıl seçeceğiz peki? Teker teker sokağa çıkacağız. Artık nereye rast gelirse mikrofonu tutacağız. Sana göre en iyi gelin adayı kim? Sana göre en kötü gelin adayı kim? Niye o iyi, niye bu kötü? Siz de burada çatır çatır duyacaksınız. Ekibimiz yapacak, sokağa çıkacak. Soracak, çevirip soracak. Dinleyin, ha ne çifti? En iyi gelin adayı kim, en kötü aday kim? En iyi, en popüler olana kral diyeceğiz. En popüler gelin adayına kraliçe diyeceğiz. Giydireceğiz, süsleyeceğiz onları. Bugün nasıl Ceyda'yı izleyicileri süslemiş.
Ay vallahi çok hoşuma gitti de sonrasında.
Cuma günü onu müthiş ödüller bekliyor. Altın diyordunuz ya. Bir de altın bekliyor.
Nasıl bir altın?
Kral ve kraliçeye birer altın vereceğiz Cuma günü de. Peki en kötülere ne olacak?
Ne olacak?
Kral ve kraliçeye perşembe ve cuma hizmet edecek.
Ay
Çok iyiymiş bu.
Ya işte aynen öyle olacak.
En kötü
Peki iyi tarafı da şu. %50 bizim çıkıp sokakta mikrofonla sorduğumuz kişiler var ya, halk. Artık yolumuz Üsküdar'a mı düşer, Beşiktaş'a mı düşer, İkitelli'ye mi düşer? Bizim sorduğumuz halkın dışında %50 de siz oylayacaksınız. Bir kral, bir kraliçe, kral kraliçe gibi tahta oturtturup o haftanın en düşük puan alanları da onlara hizmet edecek.
Ama bu biraz
Cuma günü de kral ve kraliçeye ödüller var. Altında dahil. Altın altın diyordunuz ya.
Gelinler gelinleri mi oylayacak?
Artık bilemem. Onu bu perşembe günü görürüz.
Bence o adalet
Hadi iyisin hadi.
İlk röportajlara bakalım mı?
Altınları da kapacağım.
Hadi sizin hakkınızdaki ilk röportajlara bakalım. Biz başladık bile çalışmaya. Topluyoruz bunları. İzleyelim hadi.
Kısmetse Olur evinde en beğendiğiniz gelin veya damat adayı kim?
Emre.
Peki neden?
Beğeniyorum yani, hoşuma gidiyor, yakışıklı geliyor. Öyle.
Kısmetse Olur programında beğendiğiniz ya da desteklediğiniz gelin ya da damat adayı kim?
Melis'i desteklemiyoruz. Mehtap'ı da desteklemiyorum kesinlikle. Şu an sadece Hazal var.
Kısmetse Olur evinde beğendiğin gelin ya da damat adayı kim?
Gelin olarak Melis'i beğeniyorum ben. Yani her şeyden bağımsız olduğu için, pişlik yapmaya gittiği için bence daha iyi yani.
Kısmetse Olur da desteklediğiniz gelin veya damat adayı var mı?
Emre ve Hazal.
Neden?
Seviyorum. Emre'yi daha çok seviyorum. Kişilik olarak, ağırlık olarak çok hoşuma gidiyor. O yüzden seviyorum.
Peki desteklemediğiniz bir aday var mı?
Melis.
Neden?
Çok kavgacı ve Mehtap. Çok kavgacılar. Yani evin huzurunu sürekli bozuyorlar. O ben bile izlerken çok sinir oluyorum. Bazen çok merak ediyorum. Mesela kına gecesi düzenlendi. İşe gitmedim, <laughs> izledim. Ama yani Melis'le Mehtap bazen çok huzur buluyor. Bazen de Mehtap'ı çok haklı buluyorum.
Kısmetse Olur evinde desteklemediğin ya da beğenmediğin bir gelin ya da damat adayı var mı?
Gelin adayı var. Melis çok agresif geliyor ve bazen yeni gelen gelin adaylarına davranış şeklini hiç beğenmiyorum. Böyle davranmamalı.
Senin var mı desteklediğin gelin veya damat adayı?
Ben Melis'i seviyorum sadece. Hani damat olarak hiçbirini sevmiyorum.
Tamam, Melis'in hangi özelliği sana peki daha yakın geliyor?
Kişiliği ve karakteri.
Peki sevmediğin birisi var mı evde?
Emre'yi sevmiyorum ben açıkçası. <laughs> Evet.
Neden?
Yani nedeni yok aslında. Yapmacık, evet. Yani hareketleri yapmacık geliyor bana.
Biz toplamaya başladık. Biz topluyoruz.
Yani biraz oy almışım Seda
Biraz oy aldım, negatif de aldın. Kraliçe de olabilirsin, o gün hizmet de edebilirsin krala kraliçeye.
Aynen.
Bu böyle. Efendim her an karşınıza bir kısmetse olur mikrofonu çıkabilir ama bunu şeyle karıştırmayın. İnternetten attığınız hani o haftanın birincileri oylarıyla karıştırmayın. Bir saniye. Bu kral ve kraliçe seçmek. Elinize mikrofon çıkacak. Kaç kişiye artık sorabilirsek, imkanımız, vaktimiz neye yeterse. %50 de siz burada karar sahibisiniz. Kral kraliçeyi seçeceğiz. En düşük oy alanlar da onlara hizmet edecek 2 gün.
En çok kendimiz kendimize
Kral ve kraliçe de cuma gününü sürprizlerle, altınlarla dışarılarda geçirecek.
Aman Allah'ım.
Ya.
Peki bir şey söyleyeceğim Seda Hanım. Mesela benim adayım yok. Ondan sonra...
Seçtiler işte, söylediler. Seni seven de çok, sevmeyen de çok.
Hayır. Mesela ben birinci oldum diyelim ki hani mesela olmaya Olmam.
Tamam. Oldu.
Büyük Oldum diyelim.
Oldun diyelim.
Ondan sonra Ceyda'nın dediği gibi Adnan çıktı şansıma.
Evet, birlikte gideceksiniz gezmeye.
Birlikte gidiyoruz.
Tabii.
Peki adayı olan biriyle mesela Tankut çıktı.
Gideceksin gezmeye. Kral o çıktı, ne yapayım?
Yani.
Beraber gidecekler.
Niye gidemesin? O kral, o kraliçe.
Eyvah eyvah.
Çok tabii. Bir kral, bir kraliçe seçiliyor. Evin kralı, evin kraliçesi çünkü.
Ben de ayrı ayrı sandım.
Kanki kıskanmazsın değil mi?
Sürprizlerimizi ona göre ayarlarız, rahat olun.
Hayır ben biliyorsun şimdiden önden konuşmayı severim.
Sürprizlerimizi ona göre ayarlarız. Şimdi ben giderken kısırı alıyorum.
Tamam.
Çünkü ben gittikten sonra daha muhteşem sürprizler girecek içeri. Hadi görüşürüz. Hoşça kalın beyler.
Seda kalbimize
Ay çok iyiymiş bu kral kraliçe ya.
Kral kraliçeyi çok sevdim.
Bak seni hem seven var hem sevmeyen var.
Bence.
Aa, Melis sana. Kız Betkayan diyor.
Ne? Kanka, Lütfen.
hani? Ver ben tutarım onu.
Bugün sürpriz günü.
Bu ne kız? Aa, bak bize bir şey gelmiş.
Bana gelen şeyin aynısı.
Balon.
Ya yerim. Kanka pastan mimarımıza.
İyi de Melis kahve sevmez.
Her şeye, herkese inat Betkayan.
Melis kahve sevmez. Melis bu kadar sarışın değil.
Vay.
Vay.
Kardeşim bize bir şey yok mu ya? Bir bakıvereydin oraları. Yemek
Erdem ne gelmiş kanka? Hadi bakalım.
Yemek var beyler. Abi işte bu ya.
Daha geliyor.
Oo. Aa, senin sevdiğin şeyleri yapmışlar buraya.
Yalnız bir saniye bak.
Cupcakes.
Hadi fotoğraf çekilelim ya, gelsene sen.
Ha gel fotoğraf çekinelim gel. Tabii tabii.
Şunu da atalım kenara.
Erdem hatırası yazın buna da.
Nerede, hangi kamera?
Şura.
Şurası galiba.
Yol bir var ya.
3, 2, 1, poz.
Hazal bir şey soracağım. Nur bana şurada dedi ki senin yüzünden kavga ediyorlar dedi. Ben seni ağlamanı istemiyorum.
Mehtapçığım, bak bir şey söyleyeceğim.
Ağlatmak da istemedim gerçekten.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Benden sonraki ağlamam benim yüzümden miydi?
Hayır, senin yüzünden değil. Sadece bazı şeylerin birikmiş olması. Sen de körükle gittiğin için bu has safhaya ulaştı. Ve ben seni de anlıyorum ama hani bu konuları bir daha bir şey söyleyeceğim.
Ama ben fikirlerimi...
Bir daha Emre'li başka birisinin adını almanı istemiyorum yani, tamam mı?
Bak bunu biliyorum. Emre'nin hoşuna gitmeyeceğini de biliyorum bu konuda. Ama ben kendi fikrimi, burada herkes fikirlerini söyleyebilme özgürlüğüne sahipse ben fikrimi dile getirdim.
Benim de hoşuma gitmiyor.
O niye bu kadar yükseldi anlamıyorum.
Ama tamam. Sadece bir şey söyleyeceğim. Onun da hassas noktası benim de hassas noktam ama o yüzden bir daha açılmasını istemiyorum.
Konu senden de var.
Tamam, anlaşalım mı?
Fikir benim fikrimdi.
Tamam mı arkadaş?
Şunu diyebilirdi bak, Tankut ne güzel göğüsledi.
Kapatalım.
Dedi ki böyle böyle, evet kendi fikrine saygı duyuyorum.
O Tankut. O Tankut. Emre değil. Lütfen. Biliyorsun. Ay sana bir şey söyleyeyim mi?
Tamam.
Bir sıcak bir sıcak havale geçireceğim ha.
Aynen ev çok felaket sıcak, yapış yapış olduk.
Yaz geldi, sıcak oldu. Havale geçireceğim. Çok sıcak yani. Şey yapayım, işte kahve içelim mi? Kahve yapayım mı sana bir tane?
Hazal bu sıcakla kahve mi içeceğiz? Benim başka bir fikrim var, dur.
Ne?
Dur ben başka bir şey yapacağım. Şimdi onu içelim. Kahve gitmez bu havada. Dur hemen 2 dakikada bir şey hazırlayayım.
Aslında doğru söylüyorsun.
Serinleyelim.
Evet.
Al şu muzu soy sen.
Oo, meyve karışımı bir şey yapacaksın. Mandalina da koyacağım. Ay.
Yok ya, sadece muz, çilek ve buz.
Ha, tamam.
Ben de neyi unuttum diyordum.
Sütle daha iyi olacak ha.
İşte öyle. Normalde yoksa ben senin üzülmeni gerçekten istemiyorum.
Şimdiden sevindim. Tamam ama sadece açma.
Benim yüzümden ağlamadın ama değil mi?
Konu ne oldu biliyor musun? Üst üste bindi. Aa, hani senin de payın var ama.
Anladım.
Önce bir küçük dene. Sonra büyük bardaklarda alırız.
Annem tadına bakayım. Ay çok güzel oldu ha. Bak kırmızı kırmızı.
Rengi de çok tatlı oldu. Benim rengim. Saçımı boyatmıştım ya bu renk. Bence bundan Emre'ye de götürsen sakinleşsin. Çok fevri davranıyor.
Haliyle öyle konuşursan ben de fevri davranırdım. Bakma Emre girdi. Ben diyecektim ki ben konuşurum diyecektim de Emre konuştu.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.